Merhaba arkadaşlar. on iki Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba İstanbul ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak dört, beş, sekiz, iki, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı ile yediyi ilave edebilir. İkinci ayak üç numara Yaman Bey Özcan Yıldırım'la tek olur. İkinci ayakta üç numara Yaman Bey tekimizdir. Üçüncü ayak beş, dört, iki, bir, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç ile sekizi ilave edebilir. Dördüncü ayak altı, yedi, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile sekizi ilave edebilir. Beşinci ayak sekiz, bir, dört, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, iki, altıyı ilave edebilir. Son ayak dokuz numara Yağız Bey'i Burak Avarbak'la tek olur. Son ayakta dokuz numara Yağız Bey'i tekimizdir. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.